Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için İçimizden Biri dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi. Geçen hafta izlediğimiz ikinci bölümün muhteşem sahnelerinin en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.